Arkadaşlar, yeni bir akşamdan evime, mutfağıma, bana hoş geldiniz. Yeni değil, aynı akşamdayız ama geç yollayabileceğim bunu. Alışverişe gittim arkadaşlar. Aslında ben bugün Migros'tan da tatlı borcam pastası yapacağım. Onların malzemelerini falan almıştım. İşte lahana falan almıştım ama lahanayı manavdan almıştım. Şimdi tekrar gittik. Size onları göstereceğim. Fiyatı da söyleyeyim, 4000 lira tuttu arkadaşlar. Bakın şöyle iki tane. Aa, ha tamam. Kadın terliği aldım. Böyle bir böyle bir böyle deri bunlar. Bunlar deri, bu değil. Ve iki tane daha şöyle erkek terliği yani. Yani totalde 3 deri, bir bundan, iki tane de kadın terliği almış oldum. Bunların şeylerini çıkartacağım. Şöyle şurayı koyayım. Ondan sonra şunları göstereyim. Bir tane kıvırcık aldım arkadaşlar. Köy biberi aldım bayağı. Evde de var. Annemler gelecekler ya. Köy biberi aldım. Ay. Şöyle soğan aldım. Evde de var. Neyse bu yırtılmamış. Ondan sonra sıralı gösteriyorum arkadaşlar. <laughs> Şöyle mandalina aldım. Evde de var. Kapya biber aldım. Bayağı aldım onu da. Hep dökülmüş bunlar ha. Şöyle elma aldım. Alışveriş vlog çek diyorsunuz ya, onun için çekiyorum. Salatalık aldım şöyle küçüklerden. Bir de bunları yerleştirmeleri var arkadaşlar, yerleştirmesi. Burayı da böyle bırakıp gitmiştim zaten. Şöyle Sütaş'ın, reklam değildir, yoğurdunu aldım 3 kiloluk gramlık. Şöyle sakız aldım ama biri kızımın da, Allah kahretmesin, unuttu yavrum. Neyse veririm ben ona. Bugün arada gittiğim bir market var ya, oraya gittim arkadaşlar. Şöyle bez aldım. Şöyle gene yağ aldım. Hemen götüreyim bunu.
Ondan sonra toz şeker aldım. Şöyle. Neyse unutmadım bugün. Ben her gün alıyorum arkadaşlar. Çıkıyorum dışarıya. Patates aldım. Patates. Bunları bir atayım ya. Arkadaşlar. Heh. Ondan sonra ay. Şöyle zeytin aldım. Köz zeytin. Neydi bunun adı ya? Köz değil de ızgara zeytin mi ne var ya, yeşil zeytin, ondan aldım. Siyah zeytinim var. O benim size söylediğim köy peynirinden aldım. Süzme peynir aldım böyle. Ondan sonra yine iki tane aldım arkadaşlar. Asla reklam değildir ama dediniz ya siz çok güzel söyleyin markasını yazmıştı bir arkadaşım. Buradan bakabilirsiniz. Reklam değildir. Şöyle kaşar aldım. Şöyle çeçil peyniri aldım. İki tane de Ünal'ın inek peynirini aldım. Bu da çok güzel. Reklam değildir. Gerçekten bu da kaliteli bir peynir. Neyse şöyle dursunlar. Normal yeşil zeytin aldım arkadaşlar. Bir de füme ve dana salam aldım. Aa, gelmedi elime. Bakayım kaç tane almışım. Bu füme, dana, füme, dana, dana. 4 paket dana. Tabii. 2 tane de füme almışım. Böyle arkadaşlar. <laughs> O daha 5 dakika olmuş. Bunu biraz benim şey yapmam lazım sizin yanınızda. Bunu hemen atıyorum, delinmiş. Şu patatesimi, soğanımı koyayım bari sizin yanınızda arkadaşlar hemen. Bir sonraki videomda başıma neler geldiğini söyleyeceğim. Bakın yüzüm çirkinleşti uykusuzluktan.
Attım o. Ay koydum arkadaşlar onları yerine. Şunları koyayım sizin yanınızda. Dolabımda silmiştim, söylemiştim. He, bir arkadaş da oradan sormuştu bana. Ona cevap verdim de size de vereyim. Dolabınızı neyle, hangi bezle sildiniz demiş. Söyleyeceğim. Buradan da söyleyeyim, bilgi olur demiş. Siz de biliyorsunuzdur aslında da o arkadaşımızı kırmayalım. Gene söyleyelim arkadaşlar. Ona tek başına cevap verdim ama cevap gitti mi, gitmedi mi onu bilemiyorum. Ha, ona da değineceğim arkadaşlar. Aa, sığmadı burayı. Dur. Aa, sonra koyalım, sığmadı. Dolabımı nasıl sildim arkadaşlar? Ilık su yaptım. Arkadaş sormuş diye bilgilendirirseniz demiş. Siz biliyorsunuzdur. Zaten bilenler biliyordur. Ilık su yaptım. İçine şey koydum. Karbonat. Mikrofiber bezle sildim arkadaşlar ilk önce. Sonra durulattırdım o suyu döküp tertemiz yaptım. Durulattırdım. Sonra da kurulattırdım. Hepsi bu kadar yani. Aslında ben size bugün bir vlog çektim nohut yemeği. Ama o size yarın gelecek. Bunu şimdi hemen göndereceğim geç de olsa arkadaşlar. Başka ne diyecektim ben size? İşte annemler gelecek. Kız kardeşim. Annem, babam, kız kardeşim, eşi. Yeğenim gelecek ölen kardeşimin. <laughs> Mutluyum o yüzden. Çocuklarıyla gelecekler. Rüzgarım var ya, Rüzgarım, o gelecek. Abisi Doruk'la. Bir de Merve'şim gelecek. Öyle yani arkadaşlar. Cuma günü öğlende gelecekler Allah nasip ederse. Öyle. <laughs> İzlediğiniz için ne kadar olursa olsun artık bakmayacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ben de buraları düzenleyeyim. Şu bulaşıkları falan şey yapayım. Onlara hiç dokunmadan gittim çünkü. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.